Evet, programımıza hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk. Bizi izleyenlere buradan hayırlı günler diliyorum.
Peki, çok sağ olun. Ee, biz derneğinizi tanımak istiyoruz. UZDER ne zaman kuruldu, amacı nedir, neler yapıyorsunuz?
Teşekkür ederim. Biz geçen sene başlarında on altı tane e, kurucu üyemiz olan uzman jandarma, uzman erbaş kardeşlerimizle bir araya geldik ve şöyle bir şey düşündük. E, kamuoyunda TESUD diye bilinen derneğin içerisinde işte subaylar e, bu derneğe üye olabiliyorlar. Subaylarla alakalı işte e, sözleşmeli subayından tutun da işte harp okulu kaynaklı, lise kaynaklı, efendim e, bir sürü statüden e, subay e, komutanlarımız faaliyet gösteriyorlar. Ve bir tane TESUD'ları var. Öbür taraftan TEMA'da bakıyorsunuz e, Türkiye Emekli Astsubaylar Derneği'ne. Yine bunun içerisinde uzman kaynaklı astsubaylardan tutun da karacısı, havacısı, denizcisi, sözleşmelisi dahil e, astsubaylarımız var. Ve bunların bir tane tematları var. Biz de baktık e, üç bin dört yüz altmış altı sayılı yasaya tabi otuz bin civarında uzman jandarma kardeşimiz, üç bin iki yüz altmış dokuz sayılı yasaya tabi elli yedi bin, altmış bin civarında da uzman erbaş kardeşimiz, sözleşmeli adlettiğimiz uzman erbaş kardeşimiz var. Bunları aynı çatı altında toplamak maksatlı UZDER Uzmanlar Derneği'ni tesis ettik. O günden günümüze kadar da aktif faaliyetlerimize devam ediyoruz. Ee, haklarımızla ilgili mağduriyetlerimizi düşündüğümüz e, hakların mücadelesiyle ilgili gayret gösteriyoruz. İnşallah e, bu azim ve gayretle o hakları elde etmek için elimizden gelen gayreti göstereceğiz.
Efendim peki bu bir yıl içerisinde neler yaptınız? Ee, bir yıl oldu sonuçta derneğiniz kurulalı. Ee, faaliyetleriniz nelerdir?
yedi Ocak'ta derneği tesis ettikten sonra daha henüz bir ayımızda, birinci ayımızda yani yedi Şubat e, iki bin on dört tarihinde uzman jandarma kardeşlerimizin yirmi birinci maddesindeki üç bin altı yüz ile alakalı hak mağduriyetinin giderilmesi amaçlı e, üç bin altı yüze atıfta e, bulunan üç nokta altı saniyelik bir esas duruş eylemi gerçekleştirdik. Son derece vakarlı, askere yakışan bir şekilde e, Zafer Meydanı'nda, Ankara Zafer Meydanı'nda e, insanlara e, iyi mesajlar veren ama hak mağduriyetimizde olduğunu gösteren, e, silahlı kuvvetlere de göndermeler yapan e, güzel bir basın açıklaması yaptık. Bu e, basın açıklaması dokuz tane ulusal e, kanalda, efendim e, elli dokuz tane işte e, sosyal medyada haber yapıldı ve e, çok güzel sesimizi duyurduk. Şimdi sivil toplum örgütlerinin e, hak e, mağduriyetlerinin önlenmesinde e, e, birkaç tane yol var. Bunlardan bir tanesi işte e, dava açmak, davalarla işte müdahale etmek. Sırasıyla tabii her şey. Yani önce e, sokakta hakkınızı ararsınız, e, bir şekilde sesinizi duyurmaya çalışırsınız, basına çıkarsınız. Sonra baktınız e, olmadı, siyasete e, müracaat edersiniz. Siyasette de eğer herhangi bir netice alamazsanız o zaman işte eylemlere e, ya da ne bileyim basın açıklamalarına e, tevessül edersiniz. Netice itibariyle biz e, bu haklarımızla alakalı uzman jandarma ve uzman erbaşları kilit noktada e, ilgilendiren dört tane dava açtık. Bunlardan bir tanesi iki bin on dört yılı Silahlı Kuvvetler Yan Ödeme Kararnamesi ki bunlarda çok büyük haksızlık vardı. Mesela uzman jandarma ve uzman erbaşlara kırk bir lira verirken astsubaylara iki yüz on üç lira gibi bir e, uçurum arasında bir fark vardı. Netice itibariyle biz bunu davasını açtık. Yani yan ödeme kararnamesini e, mahkemeye verdik. Sonrasında e, bizim için önemli ve onurumuzu da hakikaten rencide eden hem uzman erbaşları hem uzman jandarmaları ordu evleri meselesi var. Ordu evleriyle alakalı da bir dava açtık. Neden? Şimdi biz e, silahlı kuvvetlerin e, öz evlatlarıyız. Biz silahlı kuvvetlerin öz evladıysak ve silahlı kuvvetler bir bütündür. E, bugün e, bir e, hekim evinden, bir polis evinden en düşük e, rütbedeki memurdan en yüksek memura kadar e, yararlanırken bizler kendi öz evimiz olan ordu evlerine giremiyoruz. Bu bizden çok ailelerimizi rencide etmektedir. Şimdi çoğumuzun çocukları artık bir statü kazandı. İşte kimisi asker, kimisi polis, kimisi efendim e, subay, kimisi pilot, kimisi doktor. E bunlar şimdi e, buraya bizim alınmamamızdan kaynaklı e, efendim e, onur kırıcı bir mesele olduğundan e, biz burası bizim için çok önemli bir mesele diye düşünüyoruz. E, bunun bu mağduriyetin önlenmesini işte bir şekilde e, talep ediyoruz ve bunun için de e, dava açtık. Daha sonrasında yine e, uzman jandarmaları çok böyle yakından ilgilendiren e, okulda geçen sürelerle alakalı bir e, sıkıntımız var. Bu sıkıntının da bu mağduriyetin de giderilmesi için e, dava açtık. Nedir bu mağduriyette? Bugün e, silahlı kuvvetlerde subay, astsubay efendim, e, ve polislerin dahil okulda geçen süreleri hizmetten sayılırken uzman jandarmaların okulda geçen süreleri hizmetten sayılmıyor. Bu çift standartın önlenmesi için biz UZDER olarak yine aynı şekilde dava açtık. İnşallah hakkımızda, lehimize sonuçlanacağını umut ediyoruz. Çünkü bu insan haklarına aykırı bir durum. Bunun bir an, bir an önce önlenmesini istiyoruz. Sonrasında e, yine e, uzman jandarmaların yirmi birinci maddesi, e, uzman erbaşlarında elli ikinci maddesindeki işte e, dünyada hiçbir yerde olmayan bir memurun ma, e, e, endeksi e, başka bir memura endekslenemez anlamında e, üç bin altı yüz meselesini, yirmi birinci maddeyi ve elli ikinci maddeyi dava açtık. Bu davalarda takip ediyoruz ve e, süreç devam ediyor. İnşallah da, inşallah bunlar da bizim lehimizde sonuçlanacaktır diye umut ediyoruz.
Çok güzel. Efendim, e, tabii bundan sonra neler yapacaksınız? Bu yıl hedefleriniz neler? Biraz ondan da bahsedelim.
Şimdi e, Meltem Hanım, e, sivil toplum örgütü olarak bizler e, biraz önce e, söylediğim sırada işte siyasete e, müracaat ediyoruz. İşte bir şekilde sokakta eylemler yaparak sesimizi kamuoyuna duyurmaya çalışıyoruz. Basın kanalıyla e, uzman jandarma ve uzman baş kardeşlerimizin uğradığı mağduriyetleri gidermek için elimizden gelen gayreti ve çabayı sarf etmeye çalışıyoruz. Bu çaba çerçevesinde bizim için hayat önemi haiz olan ana maddeleri biraz önce saydım ve onları zaten davasını açtık. Daha sonra mesela bizim e, önemli maddelerden bir tanesi de Ki e, ordu e, stratejisini de ona göre belirlemiş durumda. Uzman erbaş kardeşlerimizin kırk beş yaş meselesi diye bir e, durum meselesi var. Şimdi e, siz e, yirmi iki yirmi bir yaşlarında e, bir e, personeli silahlı kuvvetlerde tesis ediyorsunuz. yirmi yıl boyunca bu arkadaşımızı tesis ettikten sonra kırk beş yaşına geldiğinde resen emekli diyorsunuz. yirmi yıl e, bu arkadaşımızın en verimli çağındaki o emeğini alıyorsunuz. O emeği aldıktan sonra kırk beş yaşında diyorsunuz kardeşim seni resen emekli ettim ben, süren doldu, hadi git. E şimdi bu adam e, kırk beş yaşında sosyal, psikolojik ve ekonomik bir travma içerisine atılıyor. Ve siz böylelikle e, bir e, sosyal, psikolojik ve travma yığını haline gelmiş bir toplum yaratmış oluyorsunuz. Biz diyoruz ki e, ulusal güvenliğin sözleşmesi olmaz. iki bin iki yüz yıllık bir geçmişe sahip Türk Silahlı Kuvvetleri e, personelini kadrolu hale getirebilecek kuvvettedir ve güçtedir diye düşünüyoruz. Allah razı olsun e, Sayın Cumhurbaşkanımız Başbakanlığı döneminde kendisine bir dosya ilettik ve dosyamızı ilgilenme teveccühünde bulundular. E, dosyamızda e, Savunma Bakanımıza e, kendileri bizatihi ilettirmişler. Savunma Bakanlığı'ndan Bakan Yardımcımız sağ olsun bizi aradı, beni aradı bizatihi e, dernekten. Davet ettiler. Gittik o davetlerine icabet ettik. Orada sıkıntılarımızı tek tek söyledik. İşte uzman jandarma okulda geçen süreleri kırk beş yaş meselesi, efendim üç bin altı yüz meselesi ki bu üç bin altı yüz meselesi çok önemlidir. Neden önemlidir? E şimdi siz e, bizleri uzman jandarmalardan örnek veriyorum. E, silahlı kuvvetleri de tesis ederken, silahlı kuvvetleri de tesis ederken efendim e, ortaokul ve lise mezunu olarak aldınız. Aradan bir zaman geçti. Bu arkadaşlarımızın yüzde doksan beşini e, lisans ve ön lisans mezunu haline getirdiniz. Yani her uzman jandarma şu anda Genelkurmay Başkanımızın eğitim seviyesinde. E, siz hal böyleyken yirmi birinci maddeye bu insanları mahkum etmişsiniz. Diyorsunuz ki astsubayın iki bölü üçünü geçemez maaş endeksi. O yüzden biz bu mağduriyetin önlenmesini istiyoruz. Sağ olsunlar Savunma Bakanlığı da bunda alakadar oldular. Bize güzel bir dosya hazırlamışlar, göndermişler. Bu o, maddedeki sorunları, bu maddelerdeki sorunları kabul etmişler ama bunların çözümleriyle ilgili de gayret gösteriyoruz şeklinde bir yazı bize e, gönderdiler. Okulda geçen süreler dahil ve bu kırk beş yaş meselesi dahil. Efendim uzman erbaşlardaki bu efendim doksan artı birde yani doksan günü raporu geçince işte resen emekli edilmeleri dahil. Bunlarla alakalı çalışma yapıyoruz şeklinde bilgi verdiler sağ olsunlar. İnşallah e, hep birlikte e, bu kurumlarla e, el ele verip bu problemleri çözeceğiz diye umut ediyorum bundan sonrası için.
Hayırlısı olsun. Evet, son olarak bir mesajınızı alalım. Ne söylemek isteriz?
Şimdi e, uzman jandarma, uzman erbaş kardeşlerimiz müşteri olsunlar. E, UZDER diye bir dernek, e, dernekleri daha doğrusu, kendilerinin hak mağduriyetlerini önlemek için etkin ve yetkin bir şekilde faaliyet gösteriyor ve bu faaliyetlerine de sürekli devam edecek.
Bunları, bu hak mağduriyetlerini önlemek için biraz önce arz ettiğim üzere bütün yolları deneyeceğiz. Nedir işte? Gerekirse eylemlerle, gerekirse işte kamuoyuna sesimizi duyurarak, kemese, gerekirse siyasetten ki siyaset alakasız değil, gerekirse Genelkurmay Başkanımıza, Jandarma Genel Komutanlığımıza bizzati görüşerek bu problemlerin giderilmesi için elimizden gelen gayreti ve çabayı sarf edeceğiz. Burada bir dernekleri var, müşteri olsunlar, kendilerini sıkıntıya sokmasınlar. Biz onların adına, onların çıkmayan avazı olmak için burada faaliyet gösteriyoruz. Onların masaya inmeyen yumrukları olmaya çalışıyoruz. Kesinlikle müşteri olsunlar. Onlara buradan saygılar ve sevgiler sunuyorum. Bize güvensinler.
Evet sevgili seyirciler, UZDER Genel Başkanı Sayın Yakup Toprak bu hafta çok özel konuklarımız arasındaydı. UZDER'in de bu sene birinci yaş günü ve birinci yılını doldurdu bu derneğimiz. Biz tabii küçük bir kutlamayla e, bunu da artık e, buradan tüm uzman erbaşlarımıza, uzmanlarımıza, e, uzman jandarmalarımıza değil mi?
Uzman jandarmalar, uzman jandarmalar. Evet.
E, buradan iletmek istiyoruz. Sevgi ve selamlarımızı yolluyoruz. Evet, e, bu küçük mini kokteylimizle de sizleri baş başa bırakacağız. Ekranlarınızdan ayrılmıyorsunuz. Evet, UZDER'in e, doğum günündeyiz efendim.